Namazlardan sonra okunan tesbihatın sünnette yeri var mı diye sorulmuş. Kıymetli kardeşler, şimdi bizim diyarımızda namazlardan sonra okunan tesbihatla bugün camilerde okunan tesbihatı kastediyorsak, ortak olarak tüm camilerde neredeyse okunan tesbihatı kastediyorsak elbette bunun sünnette yeri var. Yani bunu muhtelif rivayetlerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam teşvik etmiş. Mesela biz namazı bitiririz, farz namazından sonra işte Estağfirullahellezî la ilahe illahu şeklindeki üç istiğfar Efendimiz bununla alakalı buyurmuş. Kim namazlardan sonra böyle bir istiğfarda bulunursa gufira lehu ma tekaddeme min zenbih, yani geçmiş günahları affedilir. Ve inkâne misle zebedil bahr, yani denizlerin üzerindeki köpük kadar olsa bile tüm günahlarının affedileceği, yuferu lehu zunubuhu kulluha ifadeleri var. Yani bütün günahlarının affedileceği beyan ediliyor. Ee, işte Allahümme entesselamu ve minkesselam, tebarekte ya zel celali vel ikram şeklindeki e, ifade başka rivayetlerde yine mevcuttur. Subhanallahi velhamdülillahi tesbihatı mevcuttur. Men kâle ba'de salavatil mefruza, kim farz namazlardan sonra işte otuz üç kez Subhanallah, otuz üç kez Elhamdülillah, otuz üç kez Allahu Ekber derse şeklinde rivayetler var. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh tesbihatıyla alakalı rivayetler var. Bunlar muhtelif rivayetlerde Efendimizin namazlardan sonra okunması için teşvikte bulunmuş olduğu dualar. Tabii ki ulemamız, büyüklerimiz bu duaların tamamını bir araya derc ederek işte böyle müezzinlerin de seslendirmesiyle namazlardan sonra okunması gereken uygulama olarak bunu örf edinmişlerdir. Bu örfü sahihtir, güzel bir örftür ve camilerimizde de bu uygulanmaktadır. Bu tamamen sünnete muvafıktır. Tabii bunu şöyle algılamak da doğru değil. Yani böyle bir şeyi, bu tesbihatı namazlardan sonra müezzin efendi okur, bitirir, müezzinin vazifesidir. Biz dinleriz değil. O müezzinin sesli okumasındaki cevaziyet zaten nereden geliyor? Talim maksatlı olduğu için. Yani dinleye dinleye biz onu öğrenelim. Zamanla artık biz de tekrarlayıp vazifelerimizi yapalım. Bu tesbihatı icra edelim diyedir. Onun için müezzinleri dinlemek yerine bunları tekrar ederek e, biz de mutlaka ferdi vazife olarak bunları yapmamız lazım. Bu yani müezzin söyleyecek, cemaat dinleyecek şeklinde değil sünnet-i seniyede. Herkes bu tesbihatı okumalıdır. Bu sünnetin sevabına erişmelidir. Muhtelif rivayetlerde dediğim gibi bu tesbihata yönelik teşvikler vardır. E, merhum Abdülfettah Ebu Gudde Rahimehullah'ın Felâthu Rasail fi İstihbâbid Dua diye bir eseri var. Çok güzel bir eserdir. Raf'ül Yedeyn meselesinden de bahseder. Namazlardan sonra okunması gereken tesbihatta da yer verir. Dolayısıyla Arapça bilen kardeşlerimiz buradan da istifade edip kaynakları, mevcut rivayetleri görme imkanına sahip olabilirler.